Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yedinci video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız diye soruyorsanız da ee, bu bölümde şey yapacağız ya. Evimizi yapacağız. Şu an ses sizde nasıl bilmiyorum ama bende iyi. Şu an ben gidip şuralardan malzemeleri topladım. Şurada okumla işaretlediğim yere. Şuradan. Aa, buradan değil lan. Şuradan. Şuradan bir tane e, Saproz ormanı var. Adını Türkçe'de bilmiyorum tam olarak. Evimizi buraya inşa etmek istiyorum. O yüzden e, burayı düzelteceğim. Ben bir hızlıca düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, sonuçta şurayı düzelttim, şu şekilde oldu. Sadece buralar uçuyor bak. Biraz uçuyor bura. Ama bir şey olmaz. Evet, şimdi evin yapımına geçelim. Ee, ilk önce ev. Ben kendim yapacağım aslında. Biraz YouTube'dan baktım da yani pek sayılmaz. Buradan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bura dört, bura beş oluyor. Arada dört blok olacak. Tamam. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Gene iki, üç, dört, beş. Hayır, dört çıkacak. Ben bir uyuyup geleyim şimdi. Uyudum arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Olarak bir, iki, üç, dört, beş. dört. Buradan iki, üç, dört, beş, altıda koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar şimdi bunların aralarını, aralarını şu şekilde, şu değil. Ya git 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 lan. İçe doğruydu herhalde. Evet, içi, içe, e, içlerden şu şekilde direkt çekiyoruz. Yani neyse buradan iki, üç, iki, üç, dört ve son olarak da iki, üç. Hmm, nasıl yapacağız? Heh, yaptım. Şimdi bu direklerin arasını birleştiriyorum. Şurası dışında, şurası evin girişi, ol-, girişi olacak çünkü. Ya koy işte. Ha dışarı. Ha, arkası. Ha, bunların arasını dolduruyoruz. bir, iki, bir, iki. Buradan diğer köşeye kadar. Ya. Ya ama. Tamam, şimdi onların aralarını dolduruyoruz.
Tamam, bu kadar. Şimdi bunların arasını birleştiriyoruz. Ya hayır. Öyle ya. Bunu buraya koyduysak bu buraya denk geliyor. Şimdi arkadaşlar buraları dolduruyoruz. Şimdi şu şekilde oldu. Gidip bir tane bir tane balta yapmamız lazım bir de. Şimdi yaptıktan sonra gelip evdeki bütün her şeyi böyle oyuyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar hepsini hepsinin üstüne sağ tık yaptıktan sonra, yani hepsini oyduktan sonra şimdi gelip e, bizim cam toplamamız lazım. Ben şimdi toplarım hızlıca.
Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Aldığımız kumları boşaltıyoruz. Hadi boşalt. Bitti. Bunu açalım bir. Hepsine dağılsın. Bu dağılan, dağılana kadar da e, biz devam edelim. Bir sonraki plan ev ev tam simetrik olmamış bu arada. Bak. Burada iki pencere olacak. Burada da bir olacak. Neyse bir şey olmaz. Sonraki plan yerleri kazıyacağız. Bitti arkadaşlar şu an. Şimdi olmuş olması lazım bunların. Şunu kapatalım bir. Niye açmıyor? Şunları at. Şunları al. Şunları da al. Şimdi düzelteyim ben bunları. Düzelteyim diyorum. Koyayım. Şuraya yerleştireyim. Şu camlara. Bu arada artı yaptım şimdi. Şimdi benim bu yarım basamakları alıp koymam lazım. Şu şekilde. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.